Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüya. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Esilay var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size söz verdiğim gibi korku evine gireceğiz. Şu an çok heyecanlıyız. Bir yandan da korkuyoruz. Poyraz ve Elif Miray gelmedi çünkü onlar bayağı korktukları için gelmediler. Şimdi biz içeri gireceğiz. Ama arkadaşlar içeri girmeden önce şurada 2 saattir bekliyoruz çekim için. Ve şurada bir tane çanta fark etti Esilay. Çantanın içinde ne olduğunu açıp bakmadık ama burada öyle duruyor. Sahibi falan da gelmedi yani. Biz bunu bir yanımıza alacağız.
Belki lazım falan olur. Belki polise falan verebiliriz yani. Belki içinde ya para falan varsa.
Yani olabilir, bir açsak mı ya?
Ya bence açalım ya.
Bence de, ben dayanamayacağım. Aa, böyle bir şey beklemiyordum.
Bunlar ne ya?
Şimdi böyle garip radyasyon, bu radyasyon kaydetme cihazı. Bilmiyorum burada ne gezdiğini. Burada şöyle bir şeyler var, fotoğraflar. Arkadaşlar, bu bir soygun şeyi.
Bizim bunu bırakmamız gerekiyor yoksa biz yakalanabiliriz.
Bir şey değil mi? Evet. Bir de bu fotoğraflarda şey var. Mesela baksana. Hani aslan var. Aslanın yani gizli bir yeri gösteriyor.
Evet.
Şapka ne alaka ya? Şöyle bir şey. Aa, rozet bu. Arkadaşlar bu bir polis rozeti. Bunu bir polis buraya bırakmış falan da olabilir. Bilmiyorum. Belki bu evde eskiden bir polis yaşıyordu. Bilmiyorum ya. Neyse içeri girelim artık. Bayağı korktum zaten.
Aynen çok korkunç yani. <clears throat>
Giriyoruz. Hadi bismillah. Yani kapıdan atlamama gerek yokmuş. Açılabiliyormuş ama ben atladım. <laughs> Arkadaşlar ağaçlara baksanıza. Oha. Esra, burada mezarlık var.
Nerede?
Aha burada.
Aa, çok korkunç. Ben korkmaya başladım. Ben yarı yoldan dönsem mi acaba?
Hayır, anca beraber kanca beraber. Hiçbir yere gidemezsin. Ay, abi buraya gömmüşler bir şey. Ay, boş mezarmış ya. Ben de bir şey var sandım.
Ay arkadaşlar boş mezarmış. Ödüm koptu. Sonra bir de oraya dokununca bir şey çıktı.
Kalpten gidiyorduk kız.
Ay çok korkunçtu. Bir de şöyle ağaçlı bir şeyler var. Bu neyse. Maskeymiş Allah'tan. <gasps> Ay çok korktum.
Şuna bak, karga. Aa, yandık biz, yandık.
Bence de bu arada. Neyse içeri girelim artık.
Bismillah.
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden de Muhammed'in abdühü ve resulü. Zili çalalım mı yoksa direkt dalalım mı?
Bence direkt alalım.
Bence de direkt dalalım. Allah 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 Allah. Kapıyı kırdım.
<laughs>
Evet arkadaşlar girdik şu an, sanırım burası evin arka kapısı falan oluyor.
Mutfak fazla korkunç değil ama.
Evet ama dolabın şu altında bir şeyler var.
Kan sanırım.
Bir şey diyeceğim, buradaki yemekler taze bu arada. Şu yukarıda ne var acaba? Ha iyi. Oradan bir ceset falan çıksa ben burada kalp krizi geçirdim herhalde. Bir de şuraya bakalım. Iy, çürümüş.
Sanırım burada biri yaşıyor. Şu anda çıkmış olabilir. Biz bir yere saklansak o gelir. Gelir.
Bir şey diyeyim mi? Evet olabilir ve buradaki her şey çok taze. Ay baksanıza son tüketim tarihleri bile çok geç. Arkadaşlar şu kapıyı bir kapatayım. Bence buraya bir her an biri gelebilir. Şuraları kapatalım. Biz birinin geldiğini anlamasınlar. Ve biz evi gezelim be. Evi bir arayalım. Eğer bir şey bulursak şey yaparız, sonra da saklanalım. İki katlı zaten. Şuraları bir kapatalım. Birinin geldiğini anlamasınlar. Şöyle gidelim. Ay, acaba şurada ne var? Allah'tan boşmuş ha. Ay Sila gelsene. Arkadaşlar burada yemek yeniyormuş. Oha. Ama oha burada müzik çalıyor. Kıyafet var. Şu tabloların arkasına bakalım. İyi bir şey yok arkadaşlar. Esilay şurada kıyafetler var.
Aa, <laughs> korktum.
Bir şey diyeceğim, bir de eskiye hiç benzemiyor.
Ya bu evde bence kadın, çocuk ve adam yaşıyor.
Bence de bir aile yaşıyor gibi. Fotoğraflara bak.
Bence bu kadın, bu eşi kadının çocukları nerede ama?
Hiçbir fikrim yok bu arada. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim.
Bakın.
Çocuk evde olabilir.
Şurada bir şey var.
Nerede?
Burada yukarıda kafeste bir şey var.
Aa!
<gasps> Bir şey fark ettim. Dışarıda bulduğumuz resimle buradaki aslan resmi aynı.
Bir şey diyeceğim. Çok haklısın. Dur. Aa! Bulduk. Bulduk. Esra biz çok zekiyiz. Bulduk. Aa! Aa!
Çok iyi yalnız.
Bir şey buldum. Bu da bir şeyin ayarı olması gerekiyor. Ayar bu. Bir şeyin ayarı. Neyin ayarı acaba?
Bilmiyorum ama bulmamız lazım onu da.
Aa! Şöyle gidelim şuralara.
Şurayı kapatalım.
Ah. Ay, kalp krizi geçirecektim.
Bak şurada bir çanta var. Bavul var.
Sandık.
Sandık her neyse adı.
Aa, sen kimsin be?
Burada bildiğin bir hayvanlar var ya. Her yer hayvan dolu.
Ay bu şeker bildiğin yürüyen şeker. Beni buraya hapsettiler. Kurtarın beni. Hoş lan. Kanka kapat şunu, kilitle şuraya. Çık, çık. Kilitledim. Oh. Ay arkadaşlar burası çok korkunç bir yer. Tabloların arkalarına bakalım. Belki bir şey çıkar. Şuraya dokunalım mı bir? Ay bir şey çıkacak sandım, yatak çıktı. Arkadaşlar kurbağa burada ne yapıyor hiç fikrim yok yani. Arkadaşlar şöyle gidelim, yukarı kata çıkalım artık. Bir de oraya bakalım. Yoksa biz buradan <laughs> çıkamayacağız.
Bu elindeki harita yukarıda bir şeyin ayarı olabilir şu anda.
Bir şey diyeyim mi? Bu radyo ya da böyle başka bir şeyin ayarı olabilir.
Evet.
Yukarı gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi yukarı kata çıktık. Bismillah.
Burası acayip korkunç.
Buranın ayrı bir vibe'ı var. Neyse şu tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar şurayı açacağım. Yapacak bir şey yok. Ananı. Ah maskeymiş. Aa göz. Kurtarın beni. Arkadaşlar ağlayacağım. Şu gazeteyi alalım. Bir de şurada bir şey var. Bu ne be? Elmas. Şunu kilitleyelim şuraya. Hı. Tamam arkadaşlar. Gazetede bir şey gösterilmiyor herhalde. Okusana bir Eslay.
Bu ev insanlar tarafından terk edilmiştir. Bu evde göz ve şeker vardır. Bunları ben hapsetmiştim. Bu ev sizin 3 dakika daha kalırsanız bu ev sizin başınıza yıkılacak.
Bir şey diyeceğim. Anasının Kanka dur, ben şuraya bir yaslanacağım. Ay. Bismillah. Ne çıktı buradan? Beni kurtarın. Git şuradan. Arkadaşlar bu evde her yerde bir şey var ya. Şurada bir şey var gibi. Şurada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunun bir şeyi olmalı. Şurayı açmanın bir yolu olmalı. Açılmıyor Esilay. Şurada. Buldum.
Neyi buldun?
Aşağıda biz birkaç tablo görmüştük. O tabloları buraya yerleştireceğiz. O zaman burası açılacak.
Hadi gidelim yapalım sonra.
Bekle, şurada iki tabloyu şuraya koyacağız. Aa, mum yandı. Yanmadı. <gasps> Dur bekle, şurada olabilir tabloları. Çabuk Esilay, bırak gazeteyi.
Tamam geldim.
Aa, arkadaşlar. Şöyle gidelim. Burada tablo var mı acaba? Aa, bulduk.
Aa, buldum.
Bulduk. Onu da hemen koyalım. Sonra bir de aşağı kata gidip tekrar bakalım.
Gir.
Arkadaşlar.
Video çekiyorlarmış. Aa, son iki tane kaldı.
Arkadaşlar o mum dayandı.
Son iki tane kaldı hadi.
Evet.
Hadi.
Aşağı kata, aşağı kata. Şurada yoktu değil mi tablo?
Yoktu.
Ay yok. Aşağı aşağı aşağı. Arkadaşlar bir tablo daha bulmamız gerekiyor. Ama şuraya göre olan tablo yok. Bakacağız her yere. Arkadaşlar o deminki aslanda böyle bir tane şey çıktı. Böyle bir tane tablo çıktı. Şimdi onu şuraya koyacağız ve şurası açılacak. Bu arada sonradan Nehir gelebilir bizim yanımıza. Öyle konuştuk. Şimdi şuraya koyuyorum.
Ah.
<gasps> Tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Şimdi aa, anasını. Lan. Kafası olmayan domuz var.
Bu ne?
Sakin ol, sakin ol. Hah, arkadaşlar ayarı buldum, ayarı buldum. Bunu en sona aldık.
Onlar
Bunu biraz... Hayır şimdi. Ha, yok şurada. Bunu en sona aldık. Şimdi bir şey olması gerekiyor.
olmadı çünkü.
Çünkü ne?
Çünkü şurası farklı.
Neresi farklı?
Ya kağıda baksan farklı. Sen burayı tam koydun baksana burayı.
Aa,
Burasında farklı.
anladım. Ama onu ayarlayamıyorum. Ayarlayamıyorum o zaman. Olmuyor. Böyle oluyor arkadaşlar ama bir şey olmadı. Sanırım bir şeyi çalıştırmayı unuttuk. Ha, şunun da aynısını yapalım. Şuna da aynı ayarı yapalım. Şu şurada, şu da şurada. Hiçbir şey olmuyor. Öf, arkadaşlar ya. Boşuna geldiyse ki buraya.
İksirlere bak.
Oha.
Şunlara bak. Acaba buradaki ne şu?
Diş var lan.
Bir şey diyeyim mi? Bence burada böyle değişik bir insan yaşıyor. Çünkü domuz bile var yani. Kafası olmayan domuz, iksirler, her şey var. Şuna bak. Bunun içinde bile bir şey var.
Bir dakika. Şuraya bak. Esilay. Şunu gördün mü? Şununla birleştireceğiz.
Aa evet.
Ne oldu şimdi?
Hiçbir şey.
Ya.
Ya biz şunları yapamadık. Bir dakika.
Birazcık öne gelmiyor.
Oh.
Böyle olacak ama.
Bunu nasıl ayarlayabiliriz?
Bekle. Şuraya iksirlerden dökelim. Seni dökeyim biraz. Aa.
Ne? Gitti.
Bir şey oldu. Bir şey oldu gitti. Buna ne olacak? Aa, arkadaşlar yok oluyor.
Aa bu da gitti.
Bir de şunu koyalım. Şundan koyalım. Şundan koyalım.
Aa gitti.
Arkadaşlar olmuyor. Hiçbir fikrim yok. Şurada.
Ya şu kağıttaki gibi şuralar tamlansa olacak da. Bir şey olacak ama olmuyor.
Evet. Şuralara bakalım.
Aa burada bir şey var. Aa bir şey.
Ha, boş. Arkadaşlar bilmiyorum. Yanlış bir şey mi yaptık biz?
Bunlar olsa burası açılacak.
Şu düğme şurada açılmıyor. Olmuyor. Allah Allah.
Arkadaşlar hiç fikrim yok. Part 2 gelebilir. Yani korkunç bir yer burası. Bir şey diyeceğim, açılmıyor ve biz bence artık çıkmalıyız buradan. Başımıza kötü şeyler geleceğini hissediyorum.
Gazetede şey yazıyordu. 2-3 dakikaya çıkın yoksa ev patlayacak yazıyordu.
Bir şey diyeceğim. Bu şuradaki alarm örtecek. O zaman biz kaçmamız lazım. Koş Esilay, koş.
Koş.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar şunu boş verin. Atın şuraya. Çabuk çabuk çabuk. Ah. Arkadaşlar evin dışına çıktık. Şimdi direkt gideceğiz biz. Akşam olmak üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Boşuna girdiğimizi düşünüyorum ama çok güzel bir gündü. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Esilay'ın kanalında aşağı bırakırım. Görüşmek üzere. Bay bay herkese.